Schrammek'in Green Peel'i. Şimdi bulmuşken Nagihan'ı hemen Green Peel'i de anlatalım. Green Peel aslında ben senelerce dedim ki yok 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 yok.
Evet.
Ama sonra Green Peel'le tanışınca aşık oldum Green Peel'e, değil mi?
Evet. Etkisi muhteşem. Yani ilk seansta bile muhteşem yani.
Evet. Şimdi Green Peel yapınca şöyle bir yanlış anlama var. Ee, çok soyulacağım, cildim böyle kalkacak, iki hafta hiçbir... Ama böyle bir şey yok.
Yok.
Çünkü Green Peel'in klasiğinde bu var ve bunu tercih eden insanlar var. Evet.
Evet.
Yani cildimiz tamamen e, çok sıkıntılı bir cildim var, tamamen soyulsun diyorsak evet.
Çok sıkıntılı ciltlerde.
Ama Green Peel'in bir gram ve iki gramında gerçekten çok büyük bir soyulma olmuyor ve çok güzel bir yenileme sağlıyor.
Beş günde yeniliyor cildi.
beş günde, doğru.
Evet.
beş günde cildi yenileyebilirsiniz Green Peel ile ve de gerçekten çok bir invazif bir soyulma olmadan da çok başarılı sonuçlar
Evet, muhteşem. Yani ilk seansta bile gözle görülür etki sağlıyor ama biz en az üç dört seans yapıyoruz.
yapıyoruz tabii. üç seans, üç seans mutlaka.
Ayda bir. Evet, herkesi bekliyoruz.
Hoşça kalın.